Arkadaşlar kamp yerimizi bulduk. Arka kendine, Arta kendine kanka yaptı. Yanımızda beş çocuklu bir aile var.
Arkadaşlar böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Korkuyorum dediği yer şu yani.
Rahat batıyor adama ya resmen. Resmen rahat batıyor. İlla yapıştıracağım bizi yere. Ay lanet seni ya. Resmen rahat batıyor. Hı. Hadi bakayım Viking botuna da binmedik demeyiz. Kürek çekmekten yorulunca kocam bey.
In my heart is a waterfall of windmills and rockets and empty baskets. In my heart is a waterfall, bleeding pine trees and lit up windows and poison arrows.
Burası Norveç'in en turistik ve güzel kasabalarından birisi. bin yedi yüzlü yıllarda Hollandalılarda taş ticareti yapılıyor, yapıyorlarmış bu bölgede. Ee, Hollanda mimarisinden esinlenilen evler de var. Evlerin çoğu böyle beyaz arkadaşlar. Bu arada sarı bir papatya gibi kendini gösteriyor. <laughs> Gördüğünüz gibi evlerin çoğu beyaz. Eğer yolunuz bu taraflara düşerse, Stavanger'den işte Kristiansand'a gidiyorsanız ya da Oslo'ya doğru gidiyorsanız ya da Ålesund tarafından doğru gidiyorsanız bu yol güzergahını kullanıyorsunuz diye biliyorum. Daha önce birkaç kez geçmiştik buralardan. Fazla çekme fırsatım olmamıştı. Şu an drone kaldırmaya çalışıyoruz. Tepeden çekebilecek miyiz bakalım bütün etrafı. Daha güzel bir görüntü oluşur diye tahmin ediyorum.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I, I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
Şu an pazar olduğu için sokaklar çok sakin. Ve sabah, yani şu an öğle saatlerindeyiz. Ama her yer kapalı olduğu için sakin sokaklar. Böyle sakin zamanları çok seviyorum. Daha güzel video ve fotoğraf çekebiliyorum. İnsanları çekmemek için uğraşırken <laughs> şekilden şekile giriyorum size görüntü alacağım diye. Şimdi hızlıca geri dönmem lazım. Kristiansand'a doğru yolumuza devam ediyoruz. Hani karavan çekip yüzde sekiz şarjla istasyona gelmek de büyük bir başarıdır. Seni tebrik ediyorum. Neredeyse yolda kalacaktık. iki yüz elliye kadar çıkacak gibi oldu.
Yok.
iki yüz on dokuza çıktı.
Aynen.
Arkadaşlar kamp yerimizi bulduk. Arka kendine, Arta kendine kanka yaptı. Yanımızda beş çocuklu bir aile var. Onlar da Stavanger'den gelmişler. Bayağı da genç gözüküyorlar. beş tane çocukları var. Norveçliler. Burası bayağı karavan, e, kampı ama aynı zamanda fast, yani sabit yerler var. Hittalar var. E, bir de çok çocuk dostu bir yer. Direkt denize buradan girebiliyorsunuz. Park falan var. Çocuklar kalabalık olduğu için birbirleri de hemen arkadaş olup oynayabiliyorlar. Güzel, hava da güzel. Bugün yirmi beş yirmi altı derece. Vallahi güneşe doğuyoruz. Norveç'te de denize girilebiliyormuş. Biraz serin ama yanınızdan böyle kuğular, ördekler geçiyor. Ortam güzel. Solstranda diye bir kamping burası. Mandal'a gelmeden. Mandal'da kalacaktık aslında ama hem kampingler dolu hem de çok yüksek fiyat çekiyorlar bu, bu, bu bölgede. Kristiansand'a yakın olduğu için. O yüzden en mantıklısı bir tık uzakta, daha böyle lokal yerlerde kalmak.
Ne arıyorsun?
Taş arıyorum.
Taş arıyor. Annenler orada. Denizi yaralamışlar. Beril'in ilk deneyimi ama çok iyi sürüyor. Benden iyi sürdü.
Oturmaya başladı.
Oturmaya başladı. Yine şey oldu.
Ben biraz ineyim de ittireyim bari ya. Oha bu ne ya? Deniz anası mı o? Bayağı büyükmüş. Ya resmen denizi ortaladık. Şuraya bak, yine hala bilek mesafesi. İki sağ, iki sol. Bir, iki, şimdi sol. Bir, iki.
Ben kayıverecek gibi. Ben yine oturayım.
Tam zaten bilek mesafesinde bir dene, olmasa atlarsın yere.
Yapamayacağım. Hayır, başım dönüyor hayatım.
Hayatım.
Dengemi sağlayamıyorum.
Sağ sol yap, tamam mı?
Ya anlamıyor musun?
Heh, bak şu sağ ayağın.
Dengesizim diyorum sana. <laughs> Ya, ya ben ineceğim.
Ya.
Yapamayacağım. Korkuyorum.
Hayatım şapkamı niye düşürüyorsun?
<laughs> Korkuyorum.
Arkadaşlar.
<laughs>
Böyle bir şey yok ya. Korkuyorum dediği yer şu ya.
Vertigom var, vertigom. Başım dönüyor diyorum. Sen anlamıyor musun?
Ben yaparken hiç düşün dönmüyor ya. Tamam bak ben tuttum hadi.
Ya rüzgar da çıktı.
Bak tamam bak tuttum. Ha.
İşte yok işte bende o balans yok. Sıkıntı orada.
Tamam şimdi bak onu iki elinle tut.
Hayır hayır.
Onu iki elinle tut. Beni bırak. Ha. Bak şu an dengedesin bak.
Hayatım.
Şu an dengedesin. Dengedesin, hiçbir şey yok.
Ya sola çekiyor.
E tamam ben ayağıma geliyor sola çektiği zaman. Sen, sen iki elinle tut.
Yok. Ya tutamıyorum.
Tut. Tut. Korkma. Tut sen.
Sen yok hayır.
Ya <laughs> hayatım en fazla nereye düşebilirsin? Buraya düşebilirsin.
Ya ıslanmak istemiyorum.
Ya ıslansan ne olacak ya?
Yarın benim düğünüm var.
Benlik değil. Ben burada ayakta duramam.
Tamam. Tamam çek beni.
Sana diyorum ki bak vertigom var benim.
Tamam.
Ben dengemi sağlayamıyorum zaten.
Tamam. Ben de ilk defa bindim ona bakarsan da işte yani öğreneceksin bir şekilde. Düşe kalka. Hop. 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 Şu. Hop.
Heh.
Bu.
Ne oldu? <laughs> İşte ben onu yapamıyorum.
Düştün en fazla bu oldu.
Bacağım ağrıyor zaten. Daha da mı sakatlayayım kendimi? Onu mu istiyor? Doktor raporumu hazırla. İşte ben o ya diyorum ben sana dengesizim diyorum, anlamıyorsun. Vertigosu olanlar beni anlar. Sen anlamıyorsun şu an beni. Şu an bile bu denizin dalgası başımı döndürüyor benim.
Bayağı dalga olduğu zaman biraz zor.
Gel. He?
Dalga olmadığı zaman sıkıntı yok da. Dalga olduğu zaman.
Şu an biraz dalgalandı, rüzgar da var.
Tamam gel dizlerimize oturacağız.
Hadi gel.
Bak bardaş kuracağız, tamam mı? Gel.
Nasıl
Dur bakayım.
Kalkma bence. Kalkma, devireceksin bizi.
Dur.
Kalkma. Devireceksin hayatım.
Dur önce dizlerimin üstüne duracağım. Tamam korkma, bir şey olmaz.
Derin burası.
Tamam bir şey olmaz.
E niye ayağa kalkmaya çalışıyorsun ki şimdi sen?
Tamam. Biraz şöyle gidelim. Tamam. Tamam sen bardaş kursana.
Korkuyorum ya düşüreceğim diye.
Her an düşeceğim diye.
Hayatım. Ya bir sabit dur ya.
<laughs> Dur hayatım, dizlerimin üstündeyim. Dur tamam. Ha. Tamam bardaş kur. Ha, tamam.
Kuramıyorum ki, biraz bırakmıyorsun insanı.
Ha.
Strese soktun.
Kim bağırıyor ya?
Martı. Hayatım ya.
Ne oluyor ya?
Yapacağım işe.
<laughs> Ya sen yapıyorsun sen.
Bir rahat dur ya.
Sen düz dursan duracak zaten bak. Heh. Ben şu an dengedeyim, tamam mı?
Duramıyorum ki.
Ha.
Ben duramıyorum ki dengede senin.
Tamam da sen ne yapıyorsun? Dengemi bozuyorsun hadi. Hadi sür.
Duramıyorum.
Sür.
Süremiyorum ki. Niye böyle yamuluyor?
Tamam hadi.
Hayatım ayağa mı kalkıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak sen oturduğunda gayet dengeliydik.
Ayağa kalkmıyorum. Dizimdeyim. Dizlerimdeyim. Tamam hadi.
Ya yamuluyor, yamuluyor.
Tamam yamulsun bir şey olmaz hadi.
Duramıyorum ki.
Allah Allah.
Devireceğiz şimdi. O, ya bağdaş kursana ya. Niye rahat batıyor adama ya resmen? Resmen rahat batıyor. İlla yapıştıracağım bizi yere. Ay lanet seni ya. Resmen rahat batıyor ya sana. Gerçekten rahat batıyor ya.
Bir şey olmaz hadi gel.
Ya niye buz gibi su.
Yani hadi gel gel.
Dondum.
Bak dizlerin üstüne dur şöyle.
Yemin ediyorum çeviririm tersine görürsün gününü.
<laughs> Hadi.
Dizlerine başlayacağım şimdi senin.
Tamam normal otur sen. Ben bekliyorum seni hadi. Beni düşüreceksin şimdi. <laughs> Allah belanı. Neyse Allah'tan derin değilmiş.
Ya donacağız şimdi gidene kadar.
Oy. Kıyıdan bir kilometre açıldık. <laughs> Su hala dizimizde. Fiyordun ortasındayız. Yapma dur tamam. Ya tuzluymuş su, bak şimdi tadına baktım. Demek ki deniz burası.
Yapma ya, şimdi mi anladın deniz olduğunu?
<laughs>
Resmen rahat koptu ya.
Ya bir şey yapmadım.
Sana diyorum ki kımıldama.
Ben bir şey yapmadım.
Ne demek bir şey yapmadın?
Sen
Ayağa kalkmaya çalışıyorsun sürekli.
oturmasını bilmiyorsun. Heh, hadi.
Donacağım şimdi gidene kadar. Sana diyorum ki ıslatma beni.
Hadi gel.
Gel diyor ya hala.
Bak şimdi gene düşürecek beni. Ya ne yapıyorsun? <laughs>
Ya
Ben bir şey yapmadım. Hayatım ben bir şey yapmadım.
sen yapıyorsun.
Ben normal oturuyorum. Sen
Hayır, normal oturmuyorsun.
videodan izleyelim.
Bilinçli yapıyorsun şu anda.
Bilinçli yapmadım.
Bilinçli yapıyorsun.
<laughs> İyi sen otur hadi. Önce sen otur.
Bilinçli yapıyorsun şu anda.
Bilinçli yapmıyorum.
Devirmek için resmen uğraşıyorsun ya.
Ya uğraşmadım, sen kendin düştün. Sen devirdin bizi.
Hayatım şunu tutar mısın?
Al, al ben devirmek için uğraşma. Hadi kendim.
Tutar mısın?
Tamam kendin bin hadi.
Kendim nasıl bineceğim? Dalgalı ya deniz.
Tamam tuttum. Neresi dalgalı? Hı, hadi. Heh.
Bekle.
Tamam.
Sallama bak.
Ben sallamıyorum ya.
Pis pis gülmenden anlıyorum ben senin.
Hayır ben senin hareketlerine gülüyorum. Ben sallamıyorum. Ben binince ister istemez biraz dengesi bozuluyor. Normal yani.
Ya hayatım bak yine devrileceğiz bak. Yine devireceğiz.
Ya bu ne ya? Dur. <laughs> Bu
Ya düzgün otursana bak, senin yüzünden oluyor diyorum.
Tamam tamam hadi gel ben ayaklarımı böyle yapacağım.
Ya git tek başına diyeceğim de o kadar yol yürüyerek gidemeyeceğim şimdi.
<laughs> Tripte,
Vallahi billahi atlayacağım yani.
tripte atamıyor.
Yüzerek gitsem daha iyi ya. Yemin ediyorum yüzerek gitsem daha iyi.
<laughs>
Yapacağın işe senin. Ya dondurdun bütün beni.
İki, iki romantizm yapacaktık şurada ya.
Ya sen yapacağın romantizm olur zaten.
Hadi hadi. Biz ne güzel sürüyorduk. Niye böyle oldu ki?
Sen ayağa kalkacağım deyince olmuş olabilir mi?
Bak tamam ben şimdi bardaş kurdum, tamam mı?
Kurma bir şey bu saatten sonra. <laughs> Senin de hiçbir şey kurulmadı bu saatten sonra. Yapacağın romantizme tüküreyim.
Tamam hadi gel.
Dondum ya, ciğerlerime işleyecek.
Ya ne dondun ya. Hadi üstünde yelek de var, bir şey olmaz. Kapat bacaklarını. Tamam ben hadi dengede tutacağım, hadi kapat.
Yok yok yok, bu saatten sonra ben sana güvenemeyeceğim. Yine düşüreceğim bizi.
Tamam tutuyorum, ben düşürmüyorum hayatım. Sen panik yapıyorsun, sen düşürüyorsun bizi.
Ya hayır hayatım, sen düşürdün.
Videodan izleriz bak.
İzle zaten.
İyi hadi.
Görürsün kendin yani. Sırf beni suya sokmak için yapmadıysan gel yüzüme tük.
Hayır be, öyle bir şey yapmak istesem ayaktayken yapardım.
İçinden de pis pis gülüyorsun şu
Ya ben senin hareketlerine gülüyorum.
<laughs> Ya gülüyorsun ya. Gülme benim hareketime.
Tamam hadi yani bir sağ bir sol yapma. Ben sol yapayım, sen sağ yap hadi. Bak şimdi.
Sen sol mu yapıyorsun? Tamam. Yani bir... Allah'ım ya Rabbim ya.
Burası da bayağı derinleşti. Ayaklarına dikkat et. Deniz anası çıkabilir.
Ya hayatım.
<laughs>
Yapma bak, ani hareketler yine düşeceğiz. Ya bak sallıyorsun sonra diyorsun ki ben düşürmüyorum.
Ben ne sallıyorum? Ben hızlı yapmak için sallıyorum.
Ya işte bırak bu işleri, devlet bu işleri.
Hadi hadi.
Bak yine sallıyorsun. Sırf devirmeye çalışıyorsun bizi şu anda. Hayatım, bir düzgün gidebilir miyiz?
Hı.
Tamam, ıslanacağımız kadar ıslandık.
Tamam hadi gidiyoruz.
Eğlenceni de yaptın hadi. Su soğuk değil diyorsun. Su derecesi on üç derece. Ha, hatırlatırım.
Su derecesi on üç derece değil, hava on üç derece.
Hava on üç derece değil, hava yirmi dört derece, su da on üç derece. Ben baktım ona.
Ya alışmışızdır onu.
Hayatım bak düzgün yap. Hareket ediyorsun.
Hadi hadi hızlı yapacağım diye yapıyorum.
Hızlı yapma ya, acelemiz mi var?
E saat kaç? Saatten haberimiz yok ki.
Var bir saatimiz ya, bir saatimiz
Ne bir saati, biz başladığımızda saat bir saat vardı. Şu an dokuz olmuştur saat.
Ne olacak dokuz ya? Derim kocam beni suya düşürdü anca gelebildik. Kusura bakmayın. Parasını da ondan alın derim.
Tamam hadi bak yaklaşıyor.
Deniz anasını görüyor musun?
Anasına bak.
İlk defa bu kadar büyük deniz anası gördüm. Yok yok alma, yakar. Yaklaşma bence.
Bu ne, kurbağa mı?
Çalı.
Yılan mı yok?
Ejderha.
Ya sen bir dursana ya. Bizim çocuklar ne yaptı acaba? Çocukları bıraktık beş çocuklu bir aileye.
<laughs> Babaanneleri başlarında ya hayatım. Artı beş çocuk. Artı iki de biz.
Artı köpek.
Artı köpek. Yanımızdaki ailede baba polis çıktı. Eşini bilmiyorum ne iş yapıyor. Sormadım.
Eşi çocuk yapıyor, hala kız istiyor.
<laughs> Beş tane çocuk yapmışlar. Beş de erkek olmuş. Daha düşünüyor musunuz? Kız için mi bu kadar denediniz diye sorunca. <laughs> Eşim kız istiyor, sakın konuyu açmayın. Hala da istiyor diyor.
Dur hayatım.
Sevdim ben onları ya.
Dur hayatım.
Çevir. Bu taraftan beraber yapalım ya da.
Eşini çek. Çek sen çek ya.
Bura bayağı derin.
Ha, ördek var önümüzde.
İnşallah çekiyordur.
Hayatım bak lütfen. Bir pislik yapma. Sana hiç güvenemiyorum şu an.
Ne yapıyorsun hayatım? Çevirme, dur dur.
Bir pislik yapma lütfen. Bak çok rica ediyorum, bir pislik yapma. Hiç güvenemiyorum sana.
Niye güvenmiyorsun?
İnme dur. Çok derin burası, az daha yanaşalım.
Çok derin dediğin yer yani bu mesafem hayatım. <laughs> Bacaklar.
Donduk. Diz mesafemde, evet doğru söylüyorsun. Belime kadar girdim, çok sağ ol. Seninle bir daha da supa mupa binmem ben. Tek başıma gider boğulurum orada, daha iyi.
A few moments later.
Hı. Hadi bakayım Viking botuna da binmedik demeyiz. <laughs> Valhalla calling me. <laughs> Bir müziğimiz eksik. Derinleşti bayağı su ha.
Hmm, biraz.
Düşmeyiz değil mi? Köpek balığı var mı? Adanın etrafında dedin, sen şu karşı adayı mı diyorsun?
Valla buradan dönülüyor bize ama.
Ha.
Dönüyor.
Kaybolmayalım.
Benim telefonumu da bıraktın mı?
Hı hı. Hayatım suya muya düşer telefon şimdi. O yüzden bıraktım. Zevkliymiş ha. Bu arada ilk defa yapıyoruz bu sporu.
Hmm.
Lofoten'de yapacaktık ama hava buz gibi olunca suya düşmekten korktum. <laughs> Şu anda da on üç derece falan havanın şey, denizin sıcaklığı bu arada.
Hmm.
Çok da sıcak sayılmaz yani. Hava yirmi dört derece ama su ısınmıyor. Buraya adaya mı çıkacağız biz?
Biz devam edelim ya.
Etrafını mı dönüyoruz?
Sonradan gidelim.
Ha, aa bak orada ev de var. Buranın diyalekt, diyalekti de çok değişik. Şarkı söyler gibi konuşuyor insanlar. Allah'ım bugünleri de görecek miydik bu kadar sıcak? Şükürler olsun. Kemiklerim ısındı. Sağa gideceğim şimdi, bekle.
Ben de biraz sola geçeyim.
Hı, dengeli olmamız lazım ki düşmeyelim.
Onu da biraz sola koyarsan artık.
Şunu düşürürüm düşürürüm beni düşürdü dersin sonra. <laughs> Senin diline düşeceğime suya düşmeyi tercih ederim. <laughs> Hızlı mı yapalım?
Bir dakika hayatım sen şey... Taş mı ya?
Taş. Oo yok. Çok büyük bir deniz anası var.
Deniz olmuş mu?
Üstünden geçtik. Bayağı büyüktü.
Deniz arasında vereceğim değil mi?
Hayatım çevir. Sazlıklara giriyoruz şu an.
Sen bırak.
Çarpıyoruz. Şu an. Oo, bayağı geldik. Hop. Hop. Git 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 git. Dönecek şimdi, bu tarafa almamız lazım. Dönmesin diye.
Şimdi...
Düz niye gidemiyoruz biz ya?
Hayatım çünkü bir sağdan bir soldan yapıyorsun.
Su pis burada çok. Şey, ağaç dalları falan var.
Buradan nereye doğru gidiyoruz ya?
Dönüyor mu acaba sence burası? Adama soralım, oradan geliyor ya. Hey diyor. Sorkan bakayım.
Tamam.
Hey yolcu, nereden geliyorsun de.
Dur bakayım.
Çok önüne gitmeyelim. Sen yapman lazım biraz.
Heja.
He ya.
Er det den vei rundt som der, eller?
Ja, du kan padle nesten en kilometer opp.
Ok.
Men så kan du padle på utsiden av den øyen der.
Så vi kan komme tilbake.
Ja.
En kilometer.
Ya tak.
Men det er cirka en kilometer opp, så
En kilometer.
Ya.
kommer dere ut.
En kilometre ya.
Ja, fin tur.
Ja.
<laughs> Vidare. Okey. En kilometre dedi değil mi? Bir kilometre gidecekmişiz. Amcam yüzüyor be.
Ayaklarım yere değiyor onun bak, yalandan.
Ya. <laughs> Artistlik yapma bize, biz burada kano yapıyoruz diyelim ona.
Tamam, değiş öbür tarafı.
Geri mi dönüyoruz?
Devam devam.
Aa, şeyden geçiyoruz yine ağacın altından.
Ağacın altından geçerken olur şimdi bizi çeksin çeksin bizi çeksin.
Ay, ağaçların altından geçiyor.
Güzel, burayı kesersin böyle. Güzel, çek, devam et.
Sazlıklara gidiyoruz yine. Hayatım çevirsene.
Aa, ördekler varmış.
Ördekleri rahatsız etme. Ele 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 ele. Kız. Kaçın kız.
Bunları, bunları çeksin.
Kürek çekmekten yorulunca kocam bey. <laughs> Ne yapıyorsun kaptan?
Ne yapayım ya, çok sığ buralar. Kürekle mi uğraşacağım? Al. Hadi bırak.
Hadi.
Diyorum yirmi. Nereye gidiyorsun?
Dönüyor vallahi, ben bir şey yapmadım.
Nasıl çok sığmış burası ya.
<laughs>
Omuzlarım ağrıdı. Kürek çek çek çek.
İtikle biraz daha bari. İnşallah şu bağıranlar bizim çocuklarımız değildir.
Bağıranlar. Onlar çok iyi. Ya tamam. Sus.
Hey Ata, hey Beril. Biz geldik.
Ne yaptınız oğlum? Yakaladınız mı?
Balık mı tuttunuz?
Oo. Ata balık tuttun mu sen de?
Hoşa.
Oo.
Aa, ben bir tane daha balık tuttum.